Evet, yeni bir günden herkese merhaba, günaydınlar. Otelimizde, motelimizde küçük bir pansiyon gibi bir şey. Neyse, enteresan. Her şey böyle evin içi 1970'lerden kalma falan. Otantik, güzeldi. Karyola falan böyle şey. Alüminyum böyle kafesli mufesli <laughs> bir acayip, her neyse. Şimdi sabah 9 yola çıktık. Tahminlerime göre 8 ila 9 gibi Bursa İnegöl'de olmayı planlıyorum. Şu an hala Selanik'teyiz. İnşallah yine şu çıkışları kaçırmam. Ya şu çıkışları kaçırıyorum bazen. Bayağı bir dolanıyorum. Dün oteli bulurken de aynı oldu. Bir çıkışı kaçırdım. Sağda solda filan böyle toplamda 15 kilometre dolandım ya. Bir de aynı orası da gıcık bir yerde dediğim gibi. Her neyse. Şimdi her zaman öyle diyorum ama hep çekecek bir şeyler oluyor. <clears throat> 15 kilometre ne alakaydı ya? Daha çekecek bir şey olacağını sanmıyorum gümrüğe kadar. Yani tahmin ediyorum. Ama dediğim gibi hep bir şeyler çıkıyor çekecek. Eğer böyle enteresan bir şey olmazsa daha kamera açmayacağım gümrüğe kadar. En son değerlendirmeyi artık bir yerde yaparız, bilmiyorum. Ama zaten şimdiye kadar izlediniz. Artık 20-30 kişi kaç kişi izliyorsa. <laughs> Pek iç açıcı geçmediğini biliyorsunuz. Şuradan biz hafiften sağa alalım. 700 metre sonra Ring Road, oraya döneceğiz. Hadi bakalım, ben kapattım.
Türk. Türk müsün?
Türk'üm, evet.
Ben şu gölgede bekleyeyim de senin arkandan devam ederim.
Anlamadım.
Gölgede bekleyeyim, senin arkandan devam ederim.
Abi nasıl istersen, sıkıntı yok.
Tamam, laf ediyorlar da şu gölgede bekleyeyim. Güneş başıma geçti ya.
Tamam abicim, sıkıntı yok.
Hani senin arkandan devam ederim.
Sıkıntı yok abi.
Tamam hadi. Teşekkür ederim. Plaka. Burada durayım. Tamam.
Evet. Kolları ısladık. Alişan Bey'e de buradan teşekkürler. Her ne kadar çabuk kuruyorsa da bu sıcakta gerçekten şöyle bir an bile olsa serinleme hissi veriyor. Evet, şimdi yolumuz Çanakkale Köprüsü. <clears throat> Şimdi yolumuz Çanakkale Köprüsü. Evet, sınırdan da geçtik. Sorunsuz bir şekilde. Efendime söyleyeyim, bu niye böyle fren fren yaptı anlamadım. Köprüden önce son çıkış. Çanakkale Köprüsü 1915. Evet, köprüyü gördüm. Kırmızı sol tarafta. O kadar gümrük geçtik. Bak, o kadar gümrük geçtik. Bir Yunan polisi uyuzluk etti, arkaya geç diyor bana. Ulan bir tane araba geçtim, kenara geçtim, orada da gölgede duracaktım biliyor musun? Arkaya git diyor. Ben en arkaya niye gideyim? Manyak mısın? Salak mısın? Arkadaş. Geçmedim. Ondan sonra devam dedim, ben burada bekliyorum. Zaten iki araba bir arkamdaydı. O geçti, sonra onun arkasına geçeceğim. Oradan bir tanesi. Sen benim arkamdaydın. Ya çıkarttım kaskı en son. Dayı dedim, sen dalga mı geçiyorsun dedim ya. Bu aleme bir bak bakayım dedim ya. Senin önünde olsam ne olur, olmasam ne olur dedim. Bu mudur dedim lan insanlığınız filan. Ya adamı var ya, bu çileden çıkarırlar ya. Yani Türkiye'ye gireceğim, tam sevineceğim derken ayar oldum yine ya. Ay maşallah, çok güzel köprü. Aynı şeye benziyor. Amerika'daki var ya bir kırmızı köprü. Nedir adı sana bilmem. Maşallah maşallah. Ha işte ne gerek var değil mi ya bu köprüye? <laughs> Gerek yok ki. Niye yaptılar ki şimdi, feribota biner giderdik ya. Ha, pahalı mı tartışılır. Sistemi, şekli tartışılır ama işte neyse. Neyse. Şuradan manileri ödeyelim. Oha! 504 lira.
Bu da Fenerliymiş ya lan. Hadi bakalım, hadi bakalım. Geliyorum. Ha da geldik. Kolay gelsin. Ya mikrofonun şeyi de tutacak yerinden de gitti. Öyle içine attık kaskın. Ses inşallah güzel çıkıyordur. Şimdi atalarımız, şehitler bu köprüyü görseydi. Vay be. Vallahi birçok planım değişti. Bu sıcak beni mahvetti. Çanakkale'yi falan da ziyaret edecektik güya. Edirne Cami falan. Ama bu sıcakta yapılacak bir şey değil. Yani bu üstümdeki kıyafet beni duman etti. Ben hayatımda bu kadar su içmedim. Hangi zengin aşağıda gidiyorsa yardırıyor. İstanbul Boğazı'na doğru. Şöyle çekelim, hadi bakalım. <laughs> Rüzgardan. Ay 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 ay. Rüzgardan motor gidemiyor ki düzgün. Neyse vur aşağı vur yukarı. Ulan dedim şimdi Türkiye sınırında da kuyruk olur. Al başa bela bu sefer o kadar arabayı ben nasıl bekleyeyim? Allah'tan kimse yoktu, 5-6 araba. Sonra adama dedim ki, önümdeki adama bak dedim ben şurada. Bu neydi lan? Bir şey geçti ama anlayamadım. <laughs> Neyse sonra kamerada bakarız. Tuhaf bir ses geldi. Her neyse.
Dedim bak ben şurada gölgede bekleyeyim. Sen geçince dedim senin arkandan devam ederim. Tabii ne demek buyur. O gölgede biraz durdum, ondan sonra onun arkasından adam da dedi illa geç önüme. Ya evet böyle hani iyi insanlar da var da cins de cins oldu mu al başa bela ya. Bir tane bile cins olsa dengesiz lavuklar ya. Ulan ben onca yıldır arabayla gidip geliyorum. Ben bir tane daha motorcu görmedim ya beni geçen. Ha, motorcu görmedim. Yani motorcuların oradaki insanlara etkisi binde bir, 10.000'de bir belki yani. Bilemiyorum, ben hiç görmedim. Bir tane pasaport var ya. Altımızda 100 derece şey motor kaynıyor. Dışarıda 40 derece sıcak, kafada kask, üstünde naylon ceket, altında 2-3 kademeli katmandan oluşan kot pantolon. Bu kot pantolon normal kot pantolon değil. İçinde kevlar denilen bir tekstil var. 700-800 dereceye karşı, ısıya karşı dayanıklı, sürtünmeye karşı dayanıklı kumaş. Botlar normal bot değil. Bunlar sanıyor ki biz böyle lay lay lom oturuyoruz, keyif yapıyoruz. Ulan tişörtten adam dışarıda durunca şey oluyor, asfaltın üstündeyiz. 300 kilo motor, ben vır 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 deviririz onu yani, biz olduğumuz yerde durmadan o motor tutamayız ki. Ha, şimdi illa şöyle diyenler de olur. E sen ne motorla gitme kardeşim. Bunu diyecek aptallar her zaman mevcut. Her neyse. Ben de kime isyan ediyorsam kendi kendimize konuşuyoruz işte. Benim sevgili değerli 30 tane takipçimin <laughs> videolarımı kim seyrediyor bilmiyorum ama 30'dan aşağı düşmüyor Allah'a şükür. Her daim bir 30 tane izleyicim var. Bir tane, iki tanesini biliyorum da 2-3 tanesini. Diğerleri muamma. Şimdi Bursa bak, konuşurken gene çıkışı kaçıracaktık. Bursa'yı alalım şimdi. Evet. Hayırlısıyla geçtik. Ondan sonra gümrük.
<clears throat> Gümrüğe girdik, dedik ya bir su içelim. Şeyde free shop ne şeyde anlam bilmiyorum ben de. Abi envai çeşit alkol mevcut. Her türlü içecek mevcut. Asitli, asitsiz, şekerli, şekersiz. Su. Suyumuz bitti efendim. Nasıl su biter mi ya? Gözünün yağını yiyeyim ya. Su biter mi ya? Seyyar satıcıda su bitmiyor. Otobanda yol kenarlarında duran sucularda su bitmiyor da koskoca gümrüğün alışveriş merkezinden su biter mi ya? Vallahi orada da bir sinir oldum. Bastım devam. Sonra otoban kenarında işte şey bulduk. Ne derler ona? Bak buradan da güzel gözüküyormuş ha. Bu en güzeli şu açıdanmış. Maşallah maşallah. Maşallah ya. İnsanoğlu yapıyor arkadaş. Allah. İnsanoğlu yapıyor. İnsanoğlundan korkulur. Biraz bir şeyler yedik içtik. Bir simit bir açma. Allah'tan ilk defa böyle normal bir şey mideme girdi. 4-5 gündür. O da normali de açmayla simit yani. Velhasıl kelam depomuzu doldurduk. Köprümüzden de geçtik. Ona da yavaştan yavaştan veda ediyoruz. Ya bu Türkiye'nin yolları da ne ya arkadaş? 90 60 70 60 90 60 70. Otobanda birden 70 diyor ya. Bir de oraya takip sistemi koymuş. Şimdi beni çekiyor mu çekmiyor mu ben onu anlamıyorum ki ya. Önden bir çekiyor ama benim önde plaka milaka yok. Onu bir bilenlere sormak lazım. Bizim enişte de trafikçi olabilir mi bilmem ki. Neyse lafı uzatmayayım. Bu mikrofonda yüzümü gıdıklıyor. Sabit değil çünkü dediğim gibi. <clears throat> Vallahi her yerin trafiği başka. Türkiye'nin <laughs> trafiği bambaşka ya. <laughs> Çok kötü aman Allah. Kimin bir soldan gitme sevdası var bu Türkiye'de. Onu bir türlü aklım almıyor ya. Adam ayrılmıyor abi soldan. Ne 5 şerit koysan gene 5. şeritten gidecek ya.
Neyse ben kamerayı kapatayım. Yenge de yorulmuş belli. Hadi bakalım. Bursa'ya doğru yola devam. Şimdi muhtemelen burası köprüden geçtiğimize göre, dur bakayım, Marmara. Oradan geldik, evet. Marmara. Memleket yahu. Marmara'dan Bursa'ya doğru devam. Evet, her yerde kavuncu var. Çanakkale'den Bursa'ya giderken bu yarımada var ya bir tane. Neydi unuttum. Her neyse oralarda bir yerde işte. <clears throat> Bu kadar müşterisi var mı ki onu ya? Kaçtan veriyorlar? Merak da ettim ama işte motorla gidince haliyle alamıyoruz. Havada acayip bir şey var böyle. Toz mu desem, pus. Sis de değil de böyle pus gibi bir acayip. Ama bu son kilometreler bitmiyor ya. Yani var ya, bas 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 yok. Temkinli <laughs> gidiyor yani, biraz saçma bir kelime kuracağım ama hem hızlı gidiyorum hem temkinli gidiyorum yolda bitsin diye ama yok yani. Düzlükte basıyorum, böyle viraja gelince hemen dönebileceğim hıza düşüyorum. Şöyle hafiften hissederekten tatlı bir şekilde alıyorum virajları. Tepe aşımlarında yavaşlıyorum filan. Ama son kilometreler gerçekten <clears throat> mola da vermek istemiyorum. Zaten benim bu huyum kurusun harbiden. Mola vermekten nefret ediyorum. Arabada da öyle bir oturdum mu abi depo bitene kadar gitmek istiyorum. Yani böyle bir durayım filan, pause mouse şey mola filan, o bende pek yok. Verdiğim bütün molaları da zaten benzin muhabbetine verdim. Yani inanın bana 250 kilometreden 250 kilometreye durdum. Mecburiyetten yani, benzin bitti. Ha durmuşken de tabii bir içecek miçecek su mu bir şeyler yapıyorsun. Yani onu da aslında durmayacağım da Şu ayaklarımdaki kan dolaşımı biraz normale dönsün diye. Çünkü baldırlarım resmen kemikle bir oldu. Ve nasıl diyeyim, her kıl kökü batmaya başlıyor yani bir noktadan sonra. İsterseniz kas tüyünden koltuğunuz olsun. Belli bir süre sonra o orada bir basınç oluşuyor illaki. Ve sonuç bu. Ama var ya, manyak rüzgar var. Böyle arada bir çakıyor, bir çakıyor, bir çakıyor sağ sol. Bir de kamyonun yanından geçiyorsam of. Sıcak dövdü, yağmur dövdü, koltuk dövdü. Aman aman. Fazla da isyan etmeyelim, hadi yolumuza bakalım, devam. Peşindeyim hala. Evet, işte Uludağ. Tepesini sis bürümüş. Tüm heybetiyle kaç metre bunu yüksekliğini bilmiyorum da 3000 küsür falan olması lazım diye tahmin ediyorum. Yani o civarlar hatırlıyorum. Ama 4000 değil muhtemelen. Uludağ, Uludağ. Yazın bir kere Uludağ'ın tepesine çıkmıştım. Tişörtle. Resmen donmuştum. Hadi bakalım. Hiç sevmediğim İnegöl'e gidiyoruz. Hiç sevmiyorum, hiç.